Evet arkadaşlar, az önceki dersin özetini yapıyorum şimdi. Tahtaya Farabi'ye göre insan nefsinin fonksiyonlarını yazdım. Farabi'ye göre insan nefsinin 5 fonksiyonu bulunuyor. Bunlar sırasıyla beslenme, duyu, hayal ya da tahayyül, arzu ve akıl güçleri. Beslenme ve duyu daha çok günlük hayatta bildiğimiz nefsin fonksiyonları olarak tecrübe ettiğimiz fonksiyonlar. Arzuyu da yine kısmen biliyoruz. Yani nefsimiz bir şeyi istiyor veya bir harekette, eylemde bulunuyor. Bütün bunlar insan nefsinin fonksiyonlarından kaynaklanıyor. Ama burada iki tane önemli fonksiyon var. Bunlardan birisi hayal, diğeri ise akıl. Duyu dediğimiz bu ortak duyu, yani beş duyu organıyla yapmış olduğumuz duyumların tamamı ortak duyu tarafından duyumlanıyor. Ve bu duyu ile almış olduğumuz bilgilerle akıl yoluyla sahip olduğumuz bilgiler tahayyül tarafından bir değerlendirmeye tabi tutuluyor. Böylelikle her insanın kendi farklı düşünce yapısı ortaya çıkmış oluyor. Çünkü akıl ortak bir öz, duyular da yine her insanda benzer şekilde çalışıyor ama her insanın düşünce biçimi, yaklaşım tarzı birbirinden farklı oluyor. Neden? Çünkü her insanda tahayyül farklı olduğu için elde etmiş olduğu bu bilgileri, yani duyularla elde etmiş olduğu zihin dünyasındaki resimleri, aynı zamanda akıl yoluyla sahip olduğu bilgileri tahayyül gücü ile bir değerlendirmeye tabi tutuyor. Bundan dolayı da her insanın kendine özgü yapısı ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla tahayyül gücü bizim için nefsin önemli fonksiyonlarından bir tanesi Farabi'ye göre. Akıl daha çok bildiğimiz bir şey ama tahayyül aklı, insan aklını diğerlerinden farklı kılan husus olduğu için önemli. Bunun bir önemi daha var. O da nedir? Faal akıl insana feyezan ettiği zaman hem akla hem de tahayyül gücüne feyezan edebiliyor. Dolayısıyla filozof için faal aklın feyezan ettiği veya faal akılla bağlantının kurulduğu yer akıl iken peygamberlerde bu tahayyül gücü olmuş oluyor. Yani peygamberlerinki biraz daha farklı olmuş oluyor Farabi'ye göre.
Peki yine Farabi'ye göre akıl iki kısma ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi nazari akıl, diğeri ise ameli akıl. Günümüz Türkçesiyle teorik akıl ve pratik akıl şeklinde söylüyoruz. Pratik akıl, tikellerle ilgili bilgiler, günlük hayatımızda tecrübe ettiğimiz bilgiler pratik bilgiler kapsamına giriyor. Nazari bilgiler ise daha çok tümel bilgilerin, tümel nesnelerin akledildiği bilgiler olarak karşımıza çıkıyor. Veyahut da şöyle söyleyebiliriz. Nazari akıl, nazari bilginin, teorik bilginin akledildiği, ameli akıl ise günlük hayat pratiklerinin ve tikel bilginin akledildiği akıl çeşidi olmuş oluyor. Bu akıl aynı zamanda felsefede yine nefsi natıka olarak isimlendiriliyor. Nefsi natıka ne demektir? Natık nefis, konuşan nefis, yani insanın kendi kendine konuşmasına nispetle bu şekilde söylenilmiş. Aynı zamanda bu akıl ne demiştik? Faal akıl tarafından hem tahayyül gücüne hem de akla feyzan gelebilir dedik. Öyleyse faal akıl tarafından akla feyzan geldiği için bunun bir diğer adı da ne oluyor? Münfail akıl olmuş oluyor. Yani münfail akıl ne demek? Üzerinde fiilin gerçekleştirildiği akıl demek. Çünkü bu akıl kendi kendine harekete geçemeyecek. Faal akıl tarafından harekete geçirileceği için adı ne olmuş oluyor bundan dolayı? Münfail akıl olarak da adlandırılıyor. Şimdi gelelim buraya. Burada ne var? Farabi'ye göre akıl gücünün yetkinlik dereceleri. Şimdi faal akılla bağlantı dedik. Faal akılla ittisal dedik. Faal akılla ittisal kurabilmek için, bağlantı kurabilmek için aklın belli bir yetkinlik düzeyine sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla Farabi aklın yetkinlik derecelerini üçe ayırmış. Birincisi bilkuvve akıl, bilkuvve potansiyel demektir. Potansiyel akıl ne olur? Her insanda var olan doğuştan kendisine verilen akıl gücü bilkuvve akıl olmuş olur. Bilkuvve akla sahip olan insan bu akılla ilk akledilirleri akletmeye başladığı zaman, mesela işte bilimsel bilgiler gibi, günlük hayata dair bilgiler gibi bilgileri insan ve bu yine Tanrı da ilk akledilirler arasındadır. Bütün bunları akletmeye başladığı zaman insan yavaş yavaş yetkinlik kazanmaya başlıyor.
Farabi'ye göre bilkuvve aklı bil fiil akla çeviren de yine nedir? Faal akıldır. Yani bunların hepsi faal akılın etkisiyle olur. Bilkuvve akıl faal aklın feyzanıyla bil fiil akıl haline dönüşür. Peki müstefat akıl nedir? Yetkinlik derecesi insanın arttıkça artık belli bir dereceye ulaşır. İlk akledilebilirlerin tamamını akletmeye başladığı zaman artık tüm akledilebilirleri akledebilecek bir seviyeye ulaşmış olur. Tüm akledilebilirleri akledecek olan aslında kimdir? Mücerret akıllardır, mufarık akıllardır. Kendilerine niye mücerret akıl denilmiş? Bunlar soyut varlıklar olduğu için. Biz mesela İslami terminolojide buna ne diyoruz? Melekler diyoruz. Mücerret akıl ne yapıyordu? Tanrı'dan sudur ettiği için onu yetkin bir şekilde bilebiliyordu. İşte müstefat akıl mücerret akılla bağlantı kurabilirse o da o zaman mücerret akıllar gibi tüm akledilebilirleri akledebilecek bir yetkinlik düzeyine ulaşmış oluyor. Burada aşağıda bir şema oluşturdum. Baş tarafta Allah, Tanrı var felsefedeki ifadesiyle. Tanrı'dan feyzan eden akıl, tabi mücerret akıllar burada silsilesi vardı. Sonuncusu neydi? Faal akıldı. Tanrı'dan akan feyzan nereye geliyor? Faal akla geliyor. Faal akıldan feyzan eden bilgi nereye geliyor? Müstefat akla geliyor. Buradaki müstefat akıl kim oluyor öyleyse? Ya filozof olacak ya da peygamber olacak. Eğer buradaki müstefat akıl faal akıldan aldığı feyzanı eğer nefsi natıkasına alıyorsa bu filozof olur. Yok eğer tahayyül gücüne gelirse bu feyzan, o zaman da ne olmuş olur? Peygamber olmuş olur. Arkadaşlar bu faal akılla ittisal kurmak aynı zamanda Farabi'ye göre yetkinlik derecesinin en üstünüdür. Yani hani insan bilkuvve akla sahipken Henüz yetkin değil. Yetkinleşmeye başlayınca bir fiil akıl haline dönüşüyor aklı. Daha sonra ilk akledilebilirlerin tamamını akletmeye başlayınca müstefat akıl düzeyine ulaşıyor. Burası aynı zamanda en yüksek akli yetkinlik derecesi olduğu gibi yine mutluluk derecesinin de en üstünü burada elde edilmiş oluyor. Yani mutluluk ne demek oluyor aslında? Farabi'ye göre faal akılla ittisal kurmayı başarabilmek oluyor. Evet arkadaşlar, Farabi'nin toplum hakkındaki düşünceleri en meşhur eseri olan El-medinetü'l-fazıla adlı eserinde dile getiriliyor. Toplum ve siyasetle ilgili düşünceleri. El-medinetü'l-fazıla kelime anlamına baktığımız zaman erdemli toplum şeklinde tercüme edebiliriz. Bir ütopya gibi bir ideal toplum yapısının nasıl olabileceğini Farabi burada incelemeye çalışıyor. Şimdi Farabi'ye göre erdemli bir toplumun başında erdemli bir kişinin bulunması gerekir. Bu da ancak kim olabilir? Faal akılla ittisal kurabilen, yani tüm akledilebilirleri akledebilecek bir filozof ya da peygamber olabilir. Bunun dışında birisi mümkün değil. Bu özelliklere sahip olmayan birisi olursa bir kişi değil, bu özelliklerin birleşebileceği iki ya da daha fazla kişinin yönetimde bulunması şarttır. Şimdi Er-Reisül Evvel diye bir kavram kullanıyor Farabi. Ne demek? Birinci reis, birinci başkan. Yani erdemli bir toplumun oluşabilmesi için önce yeterli bilgelik düzeyine sahip, erdemli bir kişinin devleti oluşturup bunun kurallarını oluşturması gerekiyor. Yani bir peygamber ya da filozof devletin bütün işleyiş kurallarını erdemlilik ilkesine göre düzenleyecek. Daha sonra kendi ölümünden sonra ise onun yerine gelecek ikinci dereceden yöneticiler. Yani bunlar ya filozof düzeyinde bilge olmalı. Eğer daha önce söylediğimiz gibi eğer filozof düzeyinde bilge değillerse iki kişi veya devlet başkanının taşıması gereken diğer özellikleri, işte diyelim güzel konuşma, bilgili olma gibi diğer özellikleri taşımıyorsa birden fazla yönetici ne yapacak? Peygamberin ya da filozofun koymuş olduğu kurallar çerçevesinde yine toplumsal kanunlar üreterek toplumun erdemli bir şekilde devam etmesini sağlaması gerekiyor Farabi'ye göre. Peki erdem, bu toplumdaki erdem nasıl olmalı? Farabi'ye göre bir toplumun erdemli olabilmesi için şu üç erdemin her birine aynı anda sahip olması gerekiyor. Yani birincisi nazari erdem, yani teorik olarak erdemin ne olduğunun bilinmesi gerekiyor. İkincisi fikri erdem, düşünce hayatında bu erdemin yer alması gerekiyor. Ve son olarak da ahlaki erdem. Bütün bunların hepsi bir arada olacak ki bir toplum erdemli olabilsin. Tabii ki de evvela başında bir peygamber ya da filozof devletin kurucusu olmalı. Sonrasında ise filozof ya da peygamberin oluşturduğu kurallar çerçevesinde de sonraki yöneticiler bu kurallara göre devleti yönetmeye devam etmesi gerekiyor. Peki böyle olmazsa, yani bir toplum erdemli olmazsa ne olabilir? Onu da dört başlık altında incelemiş Farabi. Erdemli olmayan toplumlar cahil toplum. Yani ne demek? Neyi bilmiyor? Erdemin ne olduğunu bilmiyor. Erdemin ne olduğunu bilmeyen, mesela inançsız toplumlar da buna dahil olabilir. Tanrı'yı tanımayan herhangi bir toplum hangi gruba girmiş olur? Cahil toplum sınıfına girmiş olur. İkinci sırada fasık toplum var. Fasık şu demek, toplum iyinin doğrunun ne olduğunu biliyor teorik olarak ama pratikte uygulamıyor. Bundan dolayı zaten fasık günahkar demektir. Fasık toplum doğrunun ne olduğunu bildiği halde bunu uygulamayan toplumlar fasık toplumlar olarak ifade ediliyor Farabi tarafından. Üçüncüsü mütebeddele toplum, değişmiş toplum şeklinde tercüme edebiliriz. Neyi değişmiş? Aslında vaktiyle erdemliymiş. Mesela peygamber döneminde, mesela filozofun devleti kurduğu dönemde erdemli iken daha sonra bu erdemlerini kaybetmişse bu tür toplumlara da mütebeddele toplum adını vermiş Farabi. Sonuncu sırada ise dalle toplum var. Dalle toplum, sapkın toplum demek. Bu toplum yanlışı doğru zanneden toplum. Belli Erdemsiz davranışlar burada erdemli gibi algılanmış ve bu şekilde toplum yönetilmeye devam edilmişse buna da ne demiş Farabi? Dalle toplum demiş arkadaşlar. Tabi bir toplum bütünüyle bunlardan bir tanesi olmayabilir. Bunların içerisinde bu erdemli olmayan toplumun içerisinde erdemli insanlar bulunabilir. Bu tür insanlara burada bu toplumlar içerisinde garip kaldıklarından dolayı garip adını vermiş Farabi. Erdemli toplum içerisinde de erdemsiz insanlar tek tük olabilir. Onlara da nevabit adını vermiş. Evet. Demek ki erdemli toplumda bulunan erdemsiz kişilere nevabit, erdemsiz toplumda bulunan erdemli kişiye de garip adını vermiş. Evet arkadaşlar, konuyla ilgili sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz, Farabi'nin tanımlamasına göre bir toplum alemdeki hiyerarşiye uygun ve oradaki işleyişin tam bir taklidi olacak şekilde ise bu topluma ne ad verilir? Evet. Şimdi alemdeki hiyerarşi, bunu derste az önce konuşmadık ama bu şu demek. Aslında erdemli toplum Tanrı'nın alemi yönettiği şekilde oluşuyor. Dikkat ettiniz mi mesela? Ne dedik şurada? Hemen bakalım. Şurada arkadaşlar El-Reisül Evvel dedik değil mi? Birinci reis. Bakın devletin bir tane en yüksek yetkinlik düzeyine sahip nesi var? Bir tane reisi var. Alemde nasıl bu? Alemde de Tanrı var mesela. Bunun gibi. Yani siz dünyada eğer Tanrı'nın evrende kurmuş olduğu gibi bir düzen kurarsanız erdemli toplum oluşturursunuz demek istiyor Farabi. Evet. Dolayısıyla bu ne demek? Erdemli toplum. Diğer sorumuza geçelim. Farabi'ye göre akıl, akil ve makul olan Tanrı'nın kendisini düşünmesiyle kendisinden ilk akıl ortaya çıkmış, daha sonra bu aklın da Tanrı'yı düşünmesiyle yeni akıllar silsile yoluyla ortaya çıkmıştır. Farabi'nin mücerret akıllar silsilesinde yer alan son akıla ne ad verilir diye sormuşuz. Bu neydi?
Faal akıl değil mi? Mücerret akılların sonuncusu. Çünkü diğer mücerret akıllar ne yapıyordu? Diğer gök feleklerini yönetiyordu. Dolayısıyla dünya feleğini yöneten akıl faal akıl olarak adlandırılıyordu ve insan da müstefat akıl yetkinlik düzeyine ulaştığı zaman ne yapıyordu? Faal akılla ittisal yani bağlantı kurabiliyordu. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi akıl gücü anlamında kullanılan felsefi bir kavramdır? Akıl gücünün birkaç şekilde ifade edildiğini söylemiştik. Burada nefsi natıka olarak ifade etmişim ama mesela münfail akıl şeklinde de bir yerde görürseniz arkadaşlar şaşırmayın. Genellikle nefsi natıka, akıl gücü, konuşan nefs anlamında bir manaya karşılık geliyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Farabi, insan nefsinin en değerli yönü olan akıl gücünü yetkinlik derecelerine göre sınıflandırmıştır. Farabi'ye göre en yetkin olan insan aklı aşağıdakilerden hangisidir? En yetkin olan insan aklı neydi? Önce bilkuvveden bilfiile geçiyordu. Bilfiilde kısmi olarak yetkinlik var. Sonra tüm akledilebilirleri aklettiği zaman ne oluyordu? Müstefat akıl düzeyine yükseliyordu. Yani bu tür sorular şöyle de gelebilir size. Mesela insan aklının müstefat akıl düzeyine yükselebilmesi için neleri bilmesi gerekir gibi bir şey olsa o zaman ne olacak? İlk akledilebilirleri bilmesi gerekecek diyeceğiz. Pekala. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de vahiy meleği olarak ifade edilen, felsefede ise faal aklı ifade etmek üzere kullanılan kavramlardan birisidir? Arkadaşlar bakın bu kavramlar Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Aynen Farabi'de kullanmış. Yani Farabi diyor ki buna Ruhul Emin ya da Ruhul Kudüs dememiz gerekir. Bu iki kavram da Kur'an-ı Kerim'de geçer arkadaşlar. Ruh olarak da geçiyor. Bunların hepsinden kastedilen şey nedir? Faal akıldır veya tersi. Faal akıldan kastedilen şey nedir? Ruhul Kudüs'tür, Ruhul Emin'dir, ruhtur ya da vahiy meleği Cibril Aleyhisselam'dır. Pekala, diğer sorumuza bakalım. Farabi, erdemli toplumun tanımını yaparken bu toplumun kurallarını ve kanunlarını oluşturacak olan bir nebi ya da filozofun bulunması gerektiğinden bahseder. Farabi bu yöneticiyi hangi kavramla ifade etmektedir diye sorduk arkadaşlar. Bakın Er-Reisül evvel, değil mi? Veya bu olması gerekmez. Kim olması gerekir diye olsa peygamber olması gerekir. Nebi de denilebilir biliyorsunuz. Nebi de peygamber için kullanılan bir kelime. Veya filozof. Filozofla peygamber arasında faal akılla bağlantı kurma yönünden nasıl bir fark vardı? Faal akıl peygamberin tahayyül gücüne bilgiyi getirirken filozofun sadece aklına getiriyor. Yani münfail akla getiriyor. Tahayyül gücüne değil. Böylelikle filozofla peygamber arasındaki fark da ayrışmış oluyor. Yani öyleyse şunu anlıyoruz. Bir filozof faal akılla bağlantı kurdu diye peygamber olmuyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Farabi'ye göre Tanrı'dan faal akla feyzan eden şeyi faal aklın müstefat akıl vasıtasıyla münfail akla ve sonra da tahayyül gücüne intikal ettirmesi şeklinde gerçekleşen olay nedir? Ne anladınız bundan? Bir daha okuyayım. Farabi'ye göre Tanrı'dan faal akla feyzan eden şeyi faal aklın müstefat akıl vasıtasıyla münfail akla ve sonra da tahayyül gücüne intikal ettirmesi şeklinde gerçekleşir. Nedir bu? Vahiydir arkadaşlar. Ne dedik? Peygamberlerde faal aklın, peygamberlerde faal aklın bilgiyi getirdiği yer neresiydi? Tahayyül gücüydü. İşte burada diyor ki Tanrı'dan faal akla feyzan eden şeyi, yani Tanrı'nın iradesiyle vahyetmek istediği bilgiyi faal akıl ondan alıyor. Müstefat akıl vasıtasıyla, çünkü faal akılla bağlantı kurabilecek olan akıl türü hangisiydi? Yetkin olan akıl türü müstefat akıldı. Müstefat akıl bunu münfail akıl vasıtasıyla ne yapıyor? Münfail akıl oradaki 5. sırada yer alan nefsin fonksiyonları arasındaki 5. sırada yer alan akıldı. Oradaki akıl vasıtasıyla neye ulaştırıyor? Tahayyül gücüne ulaştırıyor. İşte bu nedir? Vahiydir arkadaşlar. Evet, yani vahyin felsefi olarak ifade edilişi böyle oluyor işte. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Farabi'nin saymış olduğu erdemli olmayan toplumlar arasında yer almaz? Şimdi erdemli olmayan toplumlar şurada var zaten, değil mi? Yani şuradaki Farabi'nin kullandığı orijinalleri yerine Türkçeleri kullanılırsa şaşırmayın. Şu sapık ya da sapkın toplum şeklinde tercüme edilir. Dalle toplum. Mütebeddele de değişikliğe uğramış toplum şeklinde tercüme edilir. Fasık, günahkar diye eğer veya fasık şeklinde de kullanılabilir. Cahil zaten Türkçe'de böyle kullanılır. Böyle gelirse ona dikkat edin. Onun dışında bir madde gelirse cevap ne olur? O olur. Diğer sorumuza geçiyoruz. Farabi bütün işleri ve ahlaki davranışları cahil toplumunkiyle aynı olan ancak düşünce ve görüşleriyle erdemli topluma benzeyen topluma ne ad vermiştir? Hayır. Sapkın yanlışı doğru kabul edendi.
Evet,
Bak, sapkın toplum yanlışı doğru kabul edendi. Halbuki mesela bir insan günah işlese de işlerken dese ki, değil mi? Fasık. İşlerken dese ki ya işte günah işliyoruz ama Allah affetsin dese bu ne demektir? Doğruyu biliyor ama yapmıyor. Bakın aynısı. Diyor ki bütün işleri ve ahlaki davranışları cahil toplumunkiyle aynı. Cahil erdemsiz toplum yanlış yapıyor. Ama bu cahil değil. Bu fasık. Niye? Çünkü düşünce ve görüşleriyle farklı. Cahil gibi düşünmüyor. Cahil düşündüğünü yapıyor. Fasık cahil gibi yapıyor ama öyle düşünmüyor. Bu yanlış diyor. Yani sigara içen adam ne diyecek? Ya bu yanlış diyecek mesela. Ya sigara sağlığa faydalıdır derse ne olmuş olur? Cahil olmuş olur. Bunun gibi düşünebiliriz. Evet, son sorumuz. Farabi'ye göre hem duyulardan ve hem de akıl gücünden gelen idrakleri birleştirme ve ayırma işlemine tabi tutarak kendine özgü idrakleri gerçekleştiren güç aşağıdakilerden hangisidir? Bu önemliydi, bunu söylemiştim size. Kendine özgü idrakleri gerçekleştiren güç. Yani bizi biz yapan, bizi diğerlerinden ayıran nefsin gücü hangisiydi? Tahayyül gücüydü değil mi? Ya da hayal. Evet. Tahayyül kendine öz idrak oluşturmayı sağlayan güç arkadaşlar. Evet, bu şekilde sorularımızı tamamladık.